İstanbul Bakırköy'de bir kadın yaşadığı evin kirasını 4 sene boyunca ev sahibine elden ödedi. Bu bir hataydı ve bu hatası ona pahalıya mal oldu. Çünkü ev sahibi hayır ben kirayı almadım deyip dava açtı kiracısına. Kiracı o yüzden hem oturduğu evden oldu hem de üstüne üstlük borçlu çıktı.
Kızım beni uyardı. Anne dedi sen ne olur ne olmaz biz bankadan yatıralım dedi. Kızımın içine doğmuş.
Kızını dinlemedi, kirayı elden verdi. Ev sahibi kiramı ödemedi deyip dava açınca hem evden çıkarıldı hem de parasından oldu.
Biz elden istiyoruz dediler bize. Bankadan kabul etmiyoruz. Ben çok güvendim. Demek ki kimseye güvenmeyeceksin.
Ayşe Sevinç Erimoğlu tam 14 yıldır Bakırköy'deki bir apartman dairesinde yaşıyordu ve kirasını eksiksiz kuruşu kuruşuna ödüyordu. Ancak kısa bir süre önce ev sahibi ona 4 yıldır kira ödemediği gerekçesiyle dava açtı.
Şaşırdım. Borcum yok çünkü. Neden beni çıkartıyorsunuz dedim. İstemiyoruz artık oturma. Çık abla dediler.
Nedeni de belliydi.
Daha yüksek meblağda evini kiraya vermek istedi.
Ayşe Erimoğlu'nun kirayı ödediğine dair ev sahibiyle olan yazışmaları vardı. Tek güvencesi o mesajlardı. Hatta mahkemeye delil olarak sunuldu ancak Ayşe Hanım bir kez daha hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü mahkeme o konuşmaları resmi belge olarak saymadı.
Asla kabul etmiyorum.
Ayşe Erimoğlu'nun evden tahliyesine, ev sahibine de 88 bin lira ödemesine karar verildi.
Üst mahkemede görüşeceğiz. Onun sonucunu bekliyoruz.
Hukuk süreci umuyorum ki haklının yanında olacak ve bu davayı kazanacağız.